Büyük İskender, Napolyon, ikinci. Mustafa'nın ortak yönlerini biliyor musunuz? Antibiyotik. Tarih boyunca nice hükümdar aslında bugün ufak bir hapla kurtulabileceğini bilmiyordu. Büyük İskender milattan önce üç yüz yirmi üçte Babil'de yüksek ateşle günlerce kıvrandıktan sonra öldü. Ölüm nedeninin tifo veya menenjit olacağı düşünülüyor. Oysa bugün bu hastalık basit bir antibiyotikle iyileşebiliyor. Belki İskender birkaç doz ilaçla ayağa kalkacak ve imparatorluğunu Hindistan'ın ötesine kadar genişletebilecekti. Peki ya Napolyon? Napolyon'un ölümü resmi olarak mide kanseri olarak kayıtlara geçse de bazı araştırmalar kanseri tetiklemiş olabileceğini gösteriyor. Günümüzde bu bakteri antibiyotikle kolayca yok edilebiliyor. Belki Napolyon birkaç hapla iyileşebilir ve piramitlerde ne gördüğünü bize anlatabilirdi. Tarih boyunca nice hükümdar aslında bugün ufak bir hapla kurtulabileceğini bilmiyordu. Daha önce insanlarımız ufak bir bakteri yüzünden ölebildiler. Bunu Sevgi hocamız daha iyi anlatacak.
Senin de anlattığın gibi aslında eskiden insanlar çok kolay ölüyorlardı. Biz bunu aslında savaş filmlerinden şuradan buradan da çok iyi biliyoruz. Hani çok tarih bilmeyip film izleyerek gidenlerden diyeyim. Ee, mesela adamın kolu kırılıyor ya da küçük bir yarası oluyor, bir kesi oluyor. Ya adamın orasını dağılıyorlar, tabiri caizse yakıyorlar. Ya da hani geçmiş olsun artık yapacak bir şey yok, bu öldü deyip gözden çıkartıyorlar. Günümüzde öyle mi? Değil.
Çok şükür.
<laughs> Bu mükemmel icadın adı antibiyotik.
<laughs>
Sistemimiz şöyle çalışıyor. Ama daha doğrusu sistemimizin nasıl çalıştığından ziyade artık az çok antibiyotiği hepimiz biliyoruz. Hani bakterilere karşı ürettiğimiz bir savaş aleti gibi düşünebiliriz. Ama bizim neslimizin, yani senin benim neslimin yaptığı çok büyük bir hata var bu işte. O da şöyle. Atıyorum hani biz çocukken özellikle hasta olduğumuz zamanlarda bir tane antibiyotik alırdık. Bir sonraki güne hop zinde kalkardık. O kutuları neredeyse hiçbir zaman bitirmedik. İşte bu e,
Şey, ben hala bitirmiyorum.
gerçekten mi?
Çok zararlı olduğunu <laughs> düşünüyorum.
Ay ha artık bitirin canlarım. <laughs> Ee, o şöyle oluyor. Ee, vücudunda senin bir sürü bakteri oluyor. Hastalık ilerlemiş tabii ki. Ee, bakteriler sen antibiyotik içtiğin zaman bir kısmı ölüyor. Ama bir kısmının içinde böyle D N A parçacığı dediğimiz plazmit denilen bir şey var. Küçük D N A kırıntıları böyle plazmitler. Ee, bu plazmitlerde şöyle bir sıkıntı oluyor. Ee, antibiyotiğe karşı direnç geni taşıyorlar. Yani sen o kutuyu bitirmediğin için vücudunda ölmeyip o savaşın nasıl olduğunu, o yani o meydanda neler yapıldığını bir yerlerine yazmış oluyorlar.
Hmm.
E adamların öyle çok bir alanı da yok. Tek bir hücreden oluşturdukları için plazmit denilen yerlerine yazıyorlar. Burada bir kıyım yaşandı. Ne biçim öldürdüler bizi. Biz bunu unutmayalım diyorlar.
<laughs> Ben bir daha antibiyotik içtiğimde diyor ki yer mi bunu Anadolu çocuğu diyor. Biz bunu gördük diyor. Ve o antibiyotin benim için hiçbir anlam ifade etmiyor vücudumda.
Hmm.
Peki şöyle bir durum var. Mesela atıyorum sen dedin ki ben antibiyotik doğru düzgün içmiyorum ya da hiç içmiyorum. Hiç içmediğini farz edelim. Çok nizami yaşıyorsun. Hiç hasta olmuyorsun. İşte antibiyotik ilaç mümkün olduğunca hiç kullanmamışsın. Ama ben leş gibi kullanmışım. Aynı ortamda bulunuyoruz. Sen daha mı karlı oluyorsun bu işte?
Gerçekten mi?
Bir hapşuruğuma bakar.
Ya.
Hapşurduğum anda bendeki plazmitli D N A'lar, yani D N A taşıyan bakteriler sana doğru gelir. Şöyle düşün, bu benim bakterim, atıyorum cin gibi plazmitli, artık biliyor, yemez. Bu senin bakterin, bu da çok masum olan. Burada küçük bir köprü kuruyorlar. Biz buna sitoplazmik köprü diyoruz, pilus diyoruz. Bu adam bu plazmitini buna aktarıveriyor. Kardeş diyor, ayık ol diyor, sen de benim gibi ol diyor. Bu adamlar neler üretmiş diyor. O da antibiyotiğe karşı dirençli oluveriyor. Biz bu olaya müfredatta konjugasyon diyoruz canlarım.
Ya.
Ee, artık o da cin gibi bir bakteri. Haliyle sen de antibiyotik içtiğinde hiçbir şeye yaramayacak. Ha senin az antibiyotik içmenin şöyle bir şeyi oluyor. Bizim vücudumuzdaki bütün bakteriler leş gibi iyi kötü bakteriler falan değil. Çok iyi olanlar da var. Bana vitamin sağlayanlar da var. Mesela B ve K vitamini üreten bakteriler var. Kalın bağırsağımda yaşıyorlar. B ve K oradan kodlarsınız diye boşluğu dolduraraktan <laughs> diyorum. Ee, mesela sen o bakterileri de öldürüyorsun. E bir süre sonra ne oluyor? Vitamin eksikliği yaşıyorsun. Yani kar zarar hesabı, bunun birazcık analiz edilmesi, doktorun tavsiyesine uyulması gerekiyor.
Ya. Her gün yeni bir bilgi.
Tabii ki.
Bugün de aydınlandım. <laughs> Teşekkür ederiz Sevgi Hocam.
Rica ederim.